Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Bir önceki videomuzda betondan açık besi yapma ile alakalı ne şekilde bir yöntem izlediğimize dair bilgilendirmede bulunmuştuk. Betonumuzu kalıbın içerisine dökmüştük ve kurumasını bekliyorduk. Bugün betonumuzu çıkardık. Bu beton oldukça sağlam oldu. Kaldırmak biraz zor oluyor. Ee, ufak tefek güncellemelere ihtiyacı var ama bu haliyle bile oldukça keyifli ve iş görür bir vaziyette. Açık besinin iç tarafında kurbanlarımız, e, besilik danalarımız birbirleriyle itişip kakışırken buraya çarpıp vurabilirler. Beton da düşmesin diye alt kısmı gördüğünüz gibi böyle bir basamak şeklinde yapılmış durumda. Yukarı doğru gidince biraz inceliyor. Bundaki amaç hem betondan tasarruf, hem ağırlıktan tasarruf, hem de aynı zamanda aynı incelikte eğer aşağıdan yukarı doğru yapsaydık şayet ağırlık merkezi noktasında bir hataya düşmüş olurduk. Bu şekliyle ağırlık merkezini de en devrilmeyecek şekilde tasarlamış olduk. Boyu bir buçuk metre, genişliği bir metre. Betonumuzun bir eksiği var. Onu da şu şekilde izah edeyim. Ee, biz betonu taşıma e, aparatlarını kalıba uygun olması açısından böyle yan tarafına koymuştuk. Ee, normal şartlarda bizim bu bölmeye de taşımak için gene demirden kanca yapmamız icap ederdi ama e, kalıbı bozma ihtimalimiz, şansımız bulunmuyor. Yeni kalıp yaptırmak da malumunuz maliyeti yükseltiyor. Bunu bu şekilde artık idare edeceğiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Hoşça kalınız.